Herkese selamlar dostlar. P U B G Mobile'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Etkinlik alanını atlıyoruz. Şimdi bizden önce inenler oldu fakat taktiksel yaklaşacağım. Aynı zamanda o evlere de atladılar. Benden çok önce indiler. O yüzden şuradan silah alıp bomba da var. Bombayı alabildik mi? Bombayla bir şeyler deneyeceğim. Şu kask çok önemli. Adamlar önümde ya. Atladılar. Biri hala duruyor. Gördüm onu. Yakacağım seni. Çok kötü attım lan. Neyse. Birileri geliyor. on kişi var alanda. Benim üstünlüğü kurmam gerekiyor. Bu yüzden şu elemanı bir önce vuralım. Allah Allah. Kötü vurmuşuz. Yoksa ölmesi lazımdı. Karşılık vermiyor. Oğlum bu ne böyle ya? Ağacın orada hani bir sağa bir sola giderler ya Türk filmlerinde, onun gibi oldu. İsmi de Gergin'miş kardeşimin. Evet, beni daha çok gerdin. Her yerde adam var. Şu değişik çıkıntıya atlasak adam görür müyüz? üç x var. üç x'i değiştirelim hemen. Birini gördüm gibi geldi de neyse, dur bir dakika. Uf, nasıl da kastı. Gel. Bot kardeşim. Tepkisizliğinden belli ya bot oldu. Sağlam mevzular dönüyor. Adam indi şuraya. Hemen vuracağım seni. Abi kill görünce dayanamıyorum ya. Hadi be, gösterseydin eğer. Aa, aşağı atlamış. Aşağı atlaması onun için kötü oldu. Biri atladı. Çok yakın atladı. Nereye atladın lan? Oo, hoş geldin. Gergin kardeşim sen misin? Gerçekten oymuş. Çok gerginsin gerçekten. Ama benim kadar değil. Yukarıda hala çatışmalar devam ediyor. Ona bir bakmam lazım. Komp güzel oldu. Şunu da bir kullanalım ya. Zaten A K'yi çok seviyorum biliyorsunuz. Bir de buna X T özelliğini açınca ayrı bir tatlı oluyor. Oo, hemen açmışsınız. Bensiz parti he. Arkadaşların nerede? Halil. Heh. Biz de senden bahsediyorduk ya. İsmini de okuyamıyorum ki G G kardeşim. Bak o sisi atmışsın oraya. Muhtemelen oraya gidersin diye. Oğlum uçan kaçan herkes geldi ya. Şu an dört kill'deyiz. Şu diğer arkadaşı da öldürürsek dedim. Bir dakika, arkadaşını öldürdük onu. Güzel. Düşürdüğümüz adamı öldürmeyi beklerken arkadaşı kaldırmaya çalışırken yaktık onu. M dört güzeldir. Şimdilik bir dursun. Hala mevzular dönüyor. Ben hariç iki kişi gözüküyor. Ki daha fazla vardır sağda solda. Mevzulara erken başladık ya dediğim gibi. Üstümden ses geliyor. dört kişi oldu bu arada. Susturuculu. Çok severim M yedi.
Şurada o Mecha ile beraber. Abi bak size bir taktik. Mecha inerken kesinlikle ateş etmeyin. Yer titriyor. Ses nereden geliyor? Lan. Oy, son anda duyup döndüm yani. Adam biraz daha erken davransaydı ya da ben bir mermi kaçırsaydım hoş şeyler olmayacaktı. Güzel aldık ama. yüz seksen derece dönüp kill aldık. Şurada bir kişi var hala. Ona bir bakacağım. Bir şeyler yapıyor orada mekanın altında ama. Şu sisi alıp bir oyun mu yapsam onu? Sisimiz de var gerçi. Bir dakika. Bir oyun planı kurmamız lazım buraya. Üstümüzde de kar doksan sekiz var. Nereye? Ee, daha karpuz kesecektik. Çok çabuk gittin ya. Sen geri çekilirsen ben de pushlarım. Ne yapayım? Sen gidersen ben loot yaparım. Bomba atma yeter. Geleceksin sen ya. Sen benim sesimi duyunca gıcık olup geleceksin. Bak. Ben biliyorum. Abi rak- rakibi tanımak önemli. Şuna bir dakika bir loot yapalım, ondan sonra binelim. Gerçekten güzel başladık. Bölgeyi tamamen temizledik. sekiz kill aldık. Daha ne olsun. Şu mekaya binelim. Abi P doksan çok güzel bir silah. Fakat e, son zamanlarda bir sıkıntı var gibi. Nerf yedi sanırım. Çünkü eski gücünde değil. Zaten eski gücünde olsaydı oyunun en iyi silahı olurdu. Şu çatışmaya doğru bir gidelim. Uç bakalım Mecha kardeşim. Buraya ayrıyeten adam da atlamıştı. O adama ne oldu bilmiyorum ama bu bot ya. M on altı ile kimse oynamaz. Şöyle bir deneyelim, bir de gidip vuralım. Ha, öldü bile. Kolay kolay roketli adam ölmüyor bu arada. Ona dikkat edin. Bu mekanın zaten olayı o manyetik silah. O manyetik silah gerçekten yani güçlü. Adamı çekince can götürüyor. Bir de etkisiz hale o, drop düşmüş. Drop'a bir bakacağım. Bot benden iyi lootlanmış. Bir drop'a bir bakalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Drop'ta pek bir şey yoktu. Kim sıkıyor oğlum bana uzaktan? Sesi bile gelmedi. Birileri bir şeyler deniyor. Vuruyor da aynı zamanda. Duydum. Neredesin? Göremiyorum ki. Şunu gördüm. Minik bir robot. Çok kötü mü sıktık? Yo, robot çatışması böyle olur zaten. Oğlum.
Our vehicle is smoking.
Bak haksızlık. Üç bir yandan sıkıyorsunuz ya. Allah Allah. Eyvah. P doksanı ver baba. Oğlum bu ne böyle?
Nerf yediği çok belli bak. Kesin almam lazımdı.
Şu drop'a doğru atlayalım. Abi yani ne diyeyim, P doksan'la da alamıyorsak o adamı. Ki üç settim ben yani. Vurdum da aynı zamanda. Şu çatışmaya bir gideceğim. dört x'e gerek yok şu an. Öyle bir silahım yok. A U G biliyorsunuz eskiden Drops A V M. Hatta şöyle bir tabir vardı. Hani drop silahıydı diyecektim. A U G A V M. Yani kuru fasulye pilav gibi bir şeydi bu bir ara. Ama artık yani M iki yüz kırk dokuzun, Tommy Gun'ın çok güzel bir kasma. Oyun bozuldu. Ha böyle kasma olur mu ya? Soketimiz var mı? İyi varmış. Nerede o adam? Yani dediğim silahların sonu gibi onlar da artık şey oldu. Nerf yedi ve sağdan soldan çıkan standart silahlar oldu. İnsanlar A U G için ne bileyim M iki yüz kırk dokuzu gene pek almıyorlardı ama oyunun en popüler silahı M dört. Bence M dördü bir tık daha güçlendirip drop silahı yapmaları lazım. Çünkü çok fazla gördüğünüz gibi M dörtlü oynayan var. Yani önüne geçmek adına bence daha tatlı olur o zaman. Sıkan tayfaya bir bakışı gördüm. Çok güzel aldım seni ya. Ya gerçekten hani kılçıksız aldım adamı. Şurada bir buggy var. Orada da adam mı var? Bana mı öyle geldi? Yok. Çok açığız. Güzel yer ama açık. Ona göre oynamak lazım. Yani dediğim gibi hani siz ne düşünürsünüz bu konu hakkında yorumlarda belirtebilirsiniz. Fakat bence M dördü, M dört çok güzel silah. Zaten herkes o yüzden oynuyor. Bence piyasadan bir çekmek lazım onu güçlendirip. Drop silah yapılabilir. Ne bileyim A U G, Scar bunlar, bunlar oynanmalı bir süre. Çok şey oldu yani. Hep o silah yani. M G üçlü kardeşim. A V M'm var ona göre. Nereden sıktığını tespit edemiyorum. O yüzden şöyle bir ris-, riske attım kendimi. Güzel. Burası güzel bir alan bu. Bayağı iyi bir güzel. Konuşamadım. Bu alan iyi. Evet. Roketli abicimi de şöyle bir tarayalım. Bir tane yedi.
Bir tane bacağından vurduk. Dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok kötü yakalandık ya. Berbat yakalandık. Kötü bir hata yaptık. Sohbete daldım açıkçası. M G'li adamın orada olduğunu biliyordum. İlk başta bize sıktı. Fakat dalgınlığıma geldi. Kill alma uğruna. Kill alma uğruna değil de dediğim gibi dalgınlığıma geldi. Adamı pençelerimin altına almak istedim yani. Kafeslemek istedim. O sırada M G'li darlayınca bizim adam beni vurdu. Helal olsun onlara. on kill aldık. Güzel maçtı. Çekişmeli maçtı. Dediğim gibi katılırsınız, katılmazsınız. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana destek olmak için videomu beğenip beni daha fazla karşınızda görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.